Batı Karadeniz bölgesi yaklaşık iki hafta boyunca kestane karası fırtınasının etkisi altında kalmış. Bu süre zarfında balıkçılar denize açılamamıştı. Fırtına sona ermesinin ardından avlanmaya çıkan tekneler hamsiyle kıyıya döndü. Düzce'de de hamsi kilogramı yüz liradan tezgaha indi.
Karadeniz abla. yüz lira kilosu ablacığım.
Balıkçı Hülya Kılıç, hamsinin iki gün önce tezgaha geldiğini ifade ederek vatandaşlar kilogramı yüz liradan hamsiyi tüketiyor. Deniz güzel, İnşallah bu bereket ve bolluk devam eder dedi.
Çok güzel. İki gündür yüz liraya hamsi yiyor vatandaşlarımız. Deniz güzel, hamsi iyi. Şu anda inşallah bu bereket, bolluk devam eder diyorum. Ama palamut da iyi bu sıra.
Palamut bolluğun yavaş yavaş azaldığını söyleyen Kılıç, vatandaşlar bol bol yesinler çünkü tükenmek üzere. Bundan sonra hamsiyi daha iyi şartlarda yiyebileceğiz diye düşünüyorum diye konuştu.
Ee, palamutun dönemi yavaş yavaş bitmek üzere. Kısa bir süre var. Bol bol yesinler çünkü tükenmek üzere. Bundan sonra hamsiyi inşallah daha iyi şartlarda yiyeceğiz diye düşünüyorum.